Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Adana Derbisi özel yayını ile karşınızda olacağız. Adana Demirspor, Adanaspor derbisinin öncesini enine boyuna kanalımızda değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmalarını, son olarak da kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerinizi bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Pazar günü saat 19'da Adana 5 Ocak stadında müthiş bir derbi izleyeceğiz. Adana derbisinde bir tarafta Mavi Şimşekler, diğer tarafta Toros Kaplanları. Adana Demirspor ile Adanaspor karşı karşıya gelecekler. Adana Demirspor'un ev sahipliğinde. Zaten iki takım da aynı stadı kullanıyor ama kağıt üstünde ev sahibi Adana Demirspor olacak.
Aynen.
Maalesef taraftar olmayacak bu korona olaylarından dolayı. Bu güzel derbi sessiz bir şekilde oynanmış olacak. Öncelikle güzel bir maç bizleri bekliyor. Bunu söyleyelim. İki takım da lige fena başlamadı.
Kesinlikle.
Bir tarafta 3 maçta 7 puanlı Adana Demirspor, diğer tarafta da 3 maçta 5 puan toplayan ve geçtiğimiz sezona oranla oyun anlamında, mücadele gücü anlamında çok daha iyi bir durumda olan Adanaspor var. İlk olarak derbiye ev sahibi Adana Demirspor'la başlayalım istiyorum. Dün Adana Demirspor'da bir de çok taze bir gelişme yaşandı. Çok önemli bir transfer yapıldı. Emircan Altıntaş gibi.
Adana Demirspor'da.
Adana Demirspor dedim zaten, aynen.
Öyle mi dedim? Ha, Adanaspor zannettim yani.
Adana Demirspor'da dün çok yeni, çok taze, önemli bir gelişme yaşandı.
Emircan Altıntaş.
Emircan Altıntaş gibi çok iyi bir kanat oyuncusu kadroya kiralık olarak katıldı.
Ayrıca ondan 2 gün önce de Yunus Akgün hamlesi geldi.
Yunus'u çok önemli bir hamle olarak görmüyorum ama bu ligden çıkmak istiyorsan Emircan gibi bir kanat oyuncusu çok iş yapacaktır. Ayrıca Emircan'ın sözleşmesinde bir madde var. Eğer Adana Demirspor Süper Lig'e çıkarsa Emircan alma hakkı Adana Demirspor'da olacak.
Süper Lig.
İlk olarak Adana Demirspor'un ilk 3 haftadaki performansını, son olarak da Emircan transferi için neler söyleyeceksin?
Adana Demirspor lige iyi başladı. Adana Demirspor zaten bu ligde şu anda kadrosu en hazır takımlardan birisi. Geçen sezonki kadroyu korudu. Üstüne birkaç takviye yaparak iyi bir gidişata gitti. Özellikle geçen hafta Ankaraspor maçından zaten galibiyet alacaklarını söylemiştik ve beklediğimiz gibi de maç 3-1 bitti. Bursaspor'u biliyorsun zaten 2-1 mağlup ettiler. Bolus 3-1 mağlup ettiler.
3-1 Bursa'yı mağlup ettiler.
Boluspor karşısında da sahadan 1-1 beraberlikle ayrıldılar. Orada Ümit Özat'ın büyük hataları oldu. Onu söyleyelim. Ayrıca penaltı zaten penaltı pozisyonu değildi. Onu da söyledik. Bu hafta önemli bir derbi oynanacak. Emircan Altıntaş transferi muhteşem oldu. Zaten Ümraniyespor'da neler yaptığını biliyorduk. Bir de ben geçen hafta şunu söylemiştim. Eğer Emircan Altıntaş gelirse şampiyonluğun belgesi olur demiştim. Bana göre hala da öyle. Emircan muhteşem bir transfer oldu.
Hele Koseçki bu kadar çok gol kaçırırken Emircan onları yakalarsa affetmez.
Evet. Affetmez.
Bir de Emircan çok iyi penaltı kullanan bir oyuncu.
Duran topları iyi kullanıyor.
Adana Demirspor'da gözü kapalı penaltı atabilecek bir oyuncu var mesela şu an.
Aynen öyle. Mehmet Akyüz'ü, Padippa'yı, Lanzafemi'yi çok iyi bir şekilde besleyecek oyuncu.
Aynen.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Orta sahası şöyle olmalı Adana Demirspor'un. Ortada Kerim Avcı, sağda Emircan.
10 numarada Kerim.
Aynen sağda Emircan.
Solda Mehmet Akyüz olabilir. İleride Lanzafemi.
Bence sağda Mehmet Akyüz, solda Emircan olur. Emircan biliyorsun hep sol açıkta oynayan ve Ümraniye'de içe kat eden attığı gollerle.
O da olur, fark etmiyor. Hı hı.
Emircan zaten sol açıkta parladı.
Yani Padippa'nın kesilip Lanzafemi'nin kadroya girmesi lazım.
İlk 3 haftada peki Adana Demirspor'u nasıl buldun?
Çok iyi oynadı. Zaten bu ligde her takıma gol atabilecek kapasiteye sahip takım. Çok rahat gol buluyor. Jesu transferi de oldu ayrıca. Bize o transfere çok sıcak bakmıyoruz. O transfer olacağına keşke Mitrovic takımda kalsaydı diyoruz.
Katılıyorum sana. Peki Adana Demirspor'un zayıf bir fikstürle başladığını düşünüyor musun?
Bence daha iyi. Şimdi şöyle, Bursaspor maçı evet zayıf. Boluspor maçı zayıf değil. Neden? Boluspor geçen sezona göre iyi. Ankaraspor zayıf mı? Evet zayıf. Doğru. Bu maç kuvvetli bir maç bence. Adanaspor maçı. Ama şimdi baktığın zaman da TFF 1. Lig'de bu sezon zayıf yani.
Ligin maalesef kalitesi düştü. Bir de şöyle bir durum var.
Evet.
Bence Adana Demirspor ilk 3 haftada 9 puan yapmalıydı.
Ya Boluspor maçı kayıp.
Bolu maçı kesinlikle kayıp olmaması gereken bir maçtı.
Yani Ümit Özat'ın büyük hatası vardı. Yine söylüyorum.
Aynen.
Ümit Özat'ın artık kadroda yanlış yapmaması lazım. 10 numarada Kerim Avcı. Forvet'te Lanzafemi'nin oynaması gerekiyor.
Peki dün bir haber çıktı. Hani bu haberin doğru olmamasını diliyorum ben öncelikle.
Gökhan İnler.
Yok, Gökhan İnler değil, Rasul. Yeni Malatyaspor'un Rasul için bir teklif yaptı.
Ha, aynen o da var. Artı Berk Yıldız.
Rasul artı işte para artı Berk Yıldız artı sonraki satıştan pay. Zaten Adana Demirspor'un kadrosunda 20 tane kanat oyuncusu var neredeyse. Berk Yıldız'ı ne yapacak bu takım? Bir. İkincisi de Rasul bu ligin Kevin Boli ile beraber en iyi stoperleri. Rasul şu an Süper Lig'deki tüm takımlarda 11 oynayacak oyuncu neredeyse. Baktığında kağıt üstünde. Şu an Trabzon fellik fellik stoper arıyor. Rasul direkt Trabzon'da 11 oynar. Rasul'ü vermek büyük bir saçmalık olmaz mı? Hani her şey şu an tamamlandı Adana Demirspor'un kadrosunda. Çok iyi bir kadrosu var Emircan'ın da gelişiyle. Rasul'ü vermek bence saçmalık bile değil, aptallık olur. Senin yorumun ne olur? Rasul gibi bir oyuncu verilmemeli. Hedef şampiyonluk Süper Lig'de direkt.
Şimdi şöyle bir durum var. Zaten Adana Demirspor yaklaşık bir haftaya kadar, bir hafta öncesine kadar felek felek defans arıyordu. Jetsu'yu transfer etti. Şimdi bu transferi yapınca ardından bu Resul haberleri çıkınca benim aklıma şu soru geldi. Acaba Adana Demirspor Resul'ü gönderip yerine Jesu'yu mu düşünerek aldı?
Çok büyük hata olur.
Bence öyle olacak gibi. Neden diyorum? Çünkü Jesu zaten hani kariyerli bir oyuncu tamam ama iki tane stoper yabancı oynatmak TFF 1. Lig'inde lüks.
Ya tamam da Chedjou bence 11'de oynayamaz. Güven vermiyor.
Ama şimdi şöyle durum var zaten bak.
Sıkıntı.
Zaten güven vermiyor ama bak diyorum ki yapılan hamlenin arkasında bir şey var. Bence Resul gidecek. Çünkü iki tane stoper hangi takım oynuyor bu ligde TFF 1. Lig'inde? Yabancı. İki tane yabancıyla. Ki Adan bak şöyle diyorum.
Bence Chedjou yedek olur en fazla.
Zaten Jeju'nun gelmesi yanlış. Jeju bence ilk 11'de oynayacak diyorum.
Hata.
Resul gidecek bence. Onun için bu transfer yapıldı. İki tane stoperle oynanmaz TFF 1. Lig'de yabancı anlamında.
Bir de şimdi Rasul'ü gönderdin diyelim.
Hiçbir takımda yok zaten.
Bence Anıl Karaer güven veren bir stoper değil.
Zaten vermiyor. Zaten Resul transferi yanlış.
Anıl stoper fizik olarak Anıl stoper de değil bence, eziliyor.
Anıl eziliyor zaten. Adana Demirspor zaten stoper arıyordu. Şimdi sen stoper arayıp stoper transfer ediyorsun ama ardından en iyi oyuncunu gönderip o oyuncu alıyorsun. Yanlış.
Ama daha göndermedi.
Gönderecek gibi duruyor. Bence gönderecekler. Bence yapılan planlama o yönde. Jesu'nun gelmesinin nedeni o. Ben dün net bir şekilde anladım onu.
Çok büyük hata olur.
Ki Murat Sancak zaten şunu söylemişti yaptığı açıklamalarda. Teklif gelirse oturur düşünürüz demişti. E sen bunu düşünüyorsan zaten göndermeyi büyük hata. Hani bir tarafı düzeltmiş oluyor Adana Demirspor, bir tarafı bozmuş oluyor.
Tabii. Ya Rasul bu ligde açık ara Boli ile beraber en iyi stoperler verilmemeli.
Çok iyi. Aynen.
Adanaspor'u da konuşalım hemen.
Evet, Adanaspor'a geçelim hemen.
Adanaspor'u geçelim. Toros Kaplanları bu sene çok iyi başladılar bence.
Hı hı.
Geçen seneye göre özellikle en azından savaşan, mücadele eden bir Adanaspor var. Geçtiğimiz sezon gerçekten Adanasporlu oyuncuların şöyle bir ruh hali vardı. Lanet olsun nereden bu sahaya çıktık der gibi bir vücut dilleri, hareketleri vardı.
Evet. Vurdum duymazlık vardı.
Aynen ama bu sene öyle bir Adanaspor yok en azından. Evet, üretme anlamında sıkıntı yaşıyorlar fakat sonuna kadar mücadele eden bir takım var sahada. İlk 3 haftada nasıl buldun Adana Demirspor'u? 3 maç 5 puan. İlk hafta İstanbulspor'u mağlup ettiler biliyorsun. Ardından Eskişehir'de 0-0 ve son olarak da kendi evinde Adana'da Keçiören'le 0-0'lık beraberlikleri var.
Aynen, hep 0-0.
3 haftada gol yemeyen bir Adanaspor var baktığında.
Aynen.
Adanaspor'un ilk 3 haftaki oyunu nasıl buldun? Hangi oyuncular senin için ön plana çıktı? Neler söylersin?
Yani Adanaspor'da öncelikle yeni transfer Ognjen Ozegovic ön plana çıktı.
Sırp santrafor aynen.
Ayrıca Eren Keleş de bu sezon mücadele ediyor. Bir de yeni transferlerden Isaac Donkor iyi bir transfer oldu Adanaspor için.
Çok iyi.
Furkan Şeker biliyorsun Hatayspor'dan geldi. Yani yetersiz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama Adanaspor'da iyi oynuyor.
Furkan iyi oyuncu.
Onu da söyleyeyim.
İyi oyuncu.
Ozan Papaker hamlesi iyi oldu rotasyon anlamında.
Pendik'ten.
Belem geçen hafta yedekti.
Aynen.
Sence bu maçta ilk 11'de başlaması gerekmiyor mu?
Ya bilmiyorum. Belem'i pek 11'de düşünmüyor gibiler.
Hı hı.
Roni de yedekti geçen hafta.
Aynen.
Ona şaşırdım. Roni bu takıma geldiğinden beri hep 11 oynayan bir oyuncu mesela.
Evet, Tevfik yoktu. Tevfik'in hafif bir sakatlığı olduğu için Adana Demirspor maçına saklamış.
Aynen.
İzleyiciler bize yazdı. Çok teşekkür ediyoruz Adanaspor taraftarlarından.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani Adana Demirspor'da ayrıca Canberk Dilaver de var biliyorsun. O da iyi oyuncu.
Canberk iyi oyuncu sol bekte.
Bu maçın önemli oyuncularından birisi olacak.
Bir de Canberk Adana derbilerin havasını Adanaspor kadrosunda Tevfik'le beraber en iyi bilen yerli oyuncu.
Evet.
Eren de buna dahil.
Hı.
Bu açıdan çok önemli.
Umut Sözen de dahil buna.
Umut Sözen hem Adana Demir'de hem Adana'da oynadı derbi bir de.
Aynen.
Hani iki takımda da bu.
Karaş de zaten yıllarca burada. Hani geçen sezondan beri.
Tevfik bir de hem iki takımdan da ayrı ayrı derbiyi yaşadı biliyorsun. Bu önemli tecrübeler bunlar. Adana derbilerin havası çok farklı çünkü.
Sana şunu soracağım. Maçtan önce, derbiden önce iki takım da birbirine baklava yedirir mi yine? Yani oyunculara tesislere geliyordu ya.
Kebap olabilir, ne diyorsun?
Hani baklava oluyordu ya geçen sene.
Aynen o fix zaten. Geçen sene Eze'ye yedirmişlerdi ki baklavayı ama
Aynen. Bu sezonda Ognjen Ozevic'e yedirdiler. Ozegovic'e.
Eze baklava yiyince biraz azmıştı <laughs> biliyorsun, oraya buraya saldırdı maalesef.
Aynen.
Ya iki takım da o banko. Taraftarlar baklava götürecek, çiçekler götürecek. Taraftar grupları işte bir tarafta.
Ama gelme durumu olmayabilir çünkü korona var bu sene. Ben biraz şaka söyledim o.
Valla ya bizim taraftarlar ama onu dinlemez. Bizim ülkede grup.
Ya taraftar dinlemiyor da içeriye almazlar o anlamda.
Bir tarafta Turbeyler, diğer tarafta da Mavi Şimşekler.
Hı hı. Aynen.
Banko idmanlara gidecektir.
Ben sana şunu söyleyeceğim. Keşke şu Adanaspor'un kadrosunda Eze gibi bir golcü olsaydı.
Ama Eze kafadan kontak bir oyuncu.
Eze gibi bir golcü olsaydı diyorum.
Ya Eze aynen.
Eze olsun demiyorum.
Eze tarzında, stilinde.
Eze gibi bir golcü olsaydı. Aynen.
Peki Adanaspor'un ilk 3 haftada 5 puanı az mı sence, normal mi?
Çok iyi bence geçen seneye göre.
Ya geçen seneyle kıyasladığında tamam.
Özellikle Keçiörengücü'ne kaybetmemesi. Ardından öncesinde yine 0-0 biten Eskişehir maçı o kayıptı bence.
Eskişehir'e.
Onu söyleyeyim. Aslında bence 7 puan yapmalıydı. Eskişehir'i yenmeliydi.
Ben de öyle düşünüyorum. İstanbulspor maçında mesela çok iyi oynadılar. Olumlu anlamda beni çok şaşırttılar.
Aynen. Hani o maçta puan aldılar. Eskişehir maçında nötrlenmiş oldu.
Tabii katılıyorum sana.
Anladın mı bu anlamda?
İstanbul maçında çok iyi bir Adanaspor izledik. Ondan sonraki iki maçta da kalesini gole kapatan ama hücum anlamında kısır bir Adanaspor gördük.
Evet. Ben yine söylüyorum. Adanaspor'a bir 10 numara bir forvet lazım.
Peki şimdi bu maçı değerlendirdiğinde bir tarafta çok rahat gol bulan Adana Demirspor. Yani Adana Demirspor gerçekten rakiplerini pozisyon manyağı yapıyor. Her maçta bir 10 net pozisyonu var neredeyse Adana Demirspor'un.
Evet.
Adanaspor ise kalesini çok iyi kapattı ve iyi de bir kalecisi var. Karaçiç gerçekten iyi bir kaleci. Bu takımın çok kötü olduğu dönemlerde bile Karaçiç'in çok iyi maçları var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Hangi takımı önde görüyorsun?
Hı hı.
İki hocayı kıyasladığında Ümit Özat daha tecrübeli bir isim. Yunus Murat Ceylan daha genç bir hoca Ümit Hoca ile kıyasladığında.
Evet.
Nasıl bir maç olur sence? İki takımın artı eksi yönlerine baktığında rahat gol atan bir taraf, diğer tarafta zor gol yiyen bir taraf ama zor da gol atan bir taraf.
Zor gol bulabilir.
Ben kendi adıma Adana Demirspor'un derbiyi kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Sana bir soru soracağım. Ardından senin sorduğun soruları cevaplayacağım.
Tabii.
Hani ben Erkan Zengin gittiği zaman demiştim ya çok daha iyi oldu ve çok daha mücadeleci iyi bir oyuncu gelir zaten demiştim. Ve Emircan geldi.
Emircan geldi zaten.
Dediğim konu ne oldu? Sence haklı mıyım?
Bence şu an haklısın.
İyi mi oldu yani daha doğrusu?
Tabii ki de Emircan çok iyi bir oyuncu.
Daha iyi oldu.
Volkan Şen de bu sene zor oynar.
Yani oynamasın zaten diyorum ya hep.
Katılıyorum sana. Bir maç olup 3 maç oynamayacaksa oynamasın zaten.
Oynamaması gerekiyor. Aynen öyle.
Aynen.
Diğer tarafta söylediğin soruya geçeceğim. Ümit Özat'la Murat Ceylan'ı karşılaştırıyoruz. Yani tabii Ümit Özat hani daha tecrübeli ama böyle çok fazla da hani teknik direktörlük anlamında hani iyi olduğunu söyleyemeyiz Ümit Özat'ın.
Ya şöyle, Ümit Hoca'nın bir başarısı yok, kabul ediyorum sana ama Ümit Özat'ın birçok çalıştığı takım var.
Aynen onu zaten işte.
O açıdan çok daha tecrübeli.
Kesinlikle o açıdan tecrübeli. Kadro anlamında da Adana Demirspor çok ağır basıyor.
Tabii.
Özellikle hücum bölgesinde. Yani ben Adana Demirspor'un kazanarak 3 puan alacağını düşünüyorum.
11'leri yapalım senle bir. Kalede Zubas, Banko Adana Demir'de.
Aynen. Sağda zaten Okan oynayacak gibi duruyor çünkü solda Tarık'ı değerlendiriyorlar biliyorsun.
Okan oynar. Stoper'de Tayyip Talha Rasul gözüken o.
Russell büyük ihtimal öyle olacak. Ön Tarık Çamdal sol bekte zaten.
Tarık Çamdal sol bek. İkili de Hasan'la Traore Banko.
Aynen.
Sağda Emircan oynar mı hemen sence?
Sağda Emircan'ı bekliyor musun? Ben bekliyorum. Ya ilk 18'ler garanti olur da yani oynar mı oynamaz mı bilemiyorum.
Kulübede olur da. Ben aynı Ankara Spor maçının 11'inden tek bir değişiklik bekliyorum. Sedat'ın yerine Sinan. Sağda Dippa, en uçta Mehmet Akyüz, solda Koseçki, forvet arkası Sinan Kurt olur bence.
Ya büyük ihtimal öyle olabilir ama bence öyle olmaması lazım. 10 numarada Kerim Avcı, Sağda hani tamam şey oynatabilir. Sedat oynatabilir. Neden dersen hani Emircan'ın hazır olmadığını düşünüyorum tam anlamıyla. O yüzden oynatabilir.
Kerim'le oynatmaz bence hoca.
Koseşke'yi de değerlendirmeyebilir belki. Bence şöyle olması lazım. Yine kadroyu yapayım ben baştan kendim. Zubas, Okan, Tayyip Talha, Resul, Tarık Çamdal. Ön libero'da Hasan'la Traore oynayacak.
Traore.
Bence solda Mehmet Akyüz, ortada Kerim Avcı, sağda Sedat Şahintürk, ileride de Lanza Femi'nin oynaması lazım.
Vallahi senin bu dediğin 11'in çıkacağına inanmıyorum. Ümit Özat ya çıkartmaz bence bu kadroyu.
Çıkması lazım ama.
Milli aradan sonra Kerim'le Lanzefem 11'e girmeye başlarlar.
Bakalım nasıl olacak.
Adanaspor'da da kalede Karaçiç Banko, sağda Furkan, stoperde Donkor'la Evren Korkmaz, sol bek Canberk olur Banko.
Banko, Furkan Şeker sağda. Aynen.
Celil Yüksel'le Uğurcan'dan biri kulübeye çekilir, Tevfik oynar.
Bence Celil çekilmemeli.
İkisinden biri Uğurcan'ı çekebilir diyorsun o zaman hoca.
Bence Celil oynamalı.
Bence Adanaspor'un hücum hattı karışık şöyle. Forvet Banko, Ozegovic olacak ama geçen maçta Roni yedek kaldı mesela. Roni 11'e girebilir.
Ömer Çiçek de çekilir.
Olabilir. Umut Sözen'le Eren Keleş Banko 11'de olabilir ama bence Umut Sözen'in yerine farklı bir isim de olabilir 11'de. Biraz Adanaspor'un hücum hattı.
Ryan oynar mı? İsmail Ryan ilk 11.
Bence Ryan oynamalı. Ryan iyi oyuncu.
Aynen, bence de oynamalı.
Beğendim onu. İyi bir oyuncu. Baktığında kadrolara Adana Demirspor tabii daha ağır basıyor. Ben de Adana Demirspor tarafındayım bu derbide.
Hı hı.
Kazanacağını düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde.
İnşallah olaysız kazasız bir maç olur. Hak edenin de kazandığı bir maç olsun oyun anlamında.
Hı hı. Aynen.
Hakem hatası olmasın. Ümit Özat geçen hafta çok güzel bir açıklama yaptı.
İnşallah.
Bu ligde de VAR olmalı diye.
VAR sistemi. Hep söylediğimiz konu.
Hocaya ben katılıyorum sonuna kadar. İnşallah hakem hatasız güzel bir maç olur. Olaysız. Sahada oyuncular didişmez, dalaşmazlar. Hak eden de kazansın.
Aynen.
Senin son yorumun ne olur?
İnşallah öyle bir maç olur. Kazasız belasız ve maça kadar korona sürecinde bir sıkıntı olmaz inşallah. İnşallah bir oyuncuda bir pozitif durum çıkmaz.
Aynen doğru diyorsun. Tabii doğru.
İki takıma da başarılar diliyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Abonelik bekliyoruz herkesten, izleyen herkesten. Ayrıca sonradan beğeni ve yorum. Kesinlikle beğeni bekliyoruz. Bol bol beğeni bekliyoruz.
Videolarımızı da paylaşabilirsiniz sayfalarınızda.
Aynen, sayfalarda paylaşabilirsiniz ama kesinlikle beğeni bekliyoruz. Hani videonun daha fazla etkileşim olması için.
Aynen. Evet.
Tekrardan iki takıma başarılar diliyorum. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Twitter ve Instagram'dan da bizleri takip edebilirsiniz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 1. Lig'de haftanın maçı olan Adana derbisini, Adana Demirspor Adanaspor maçının öncesini özel olarak değerlendirdik. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.